Ha o elinde tutup köyde gezeceğim demiştim sana.
Deli Tahir sözüydü.
Kalelilerin ufak gelini gördün mü kız?
Gördüm. Utanma geldi kendi önünde pazara.
Ha buraya da ne işi var idi?
Hiç sorma ya.
Oo, Saniye buna nasıl izin vermiş?
Çocuklu da karıymış.
Hadi bakalım seç.
Ne seçeyim?
Ne bileyim kızım da. Elma, armut, muz. Seç işte, zaten getirdin erkek adamı pazara.
Allah Allah ya. Erkek adam pazara gelemiyor muymuş?
Vallahi o adamın ikinci pazara gelişi. İkisinde de aynı kadın yüzünden geldi. Nesisin?
Ne demek nesisin?
Karısı değilim dedin. Nesisin o zaman?
Seni ilgilendirmez.
Metresi misin?
Seni öldürürüm ben.
Yengem pazarda yok.
O zaman çok hödüktün. Beni kolumdan tutup sürüklemiştin.
Onun karısı değilsin diye nara atmak geliyordu içimden.
Ee, elma seçeyim o zaman ben. Ee, elmalı kurabiye yaparım. Yiğit çok sever.
Sen. Hiç zahmet etme. Bence biz elma alalım, kurabiyeyi yengem yapsın. Yazık yiğide.
Tahir ya.
Kabını koy.
Hayır onu beğenmedim.
Ya alma onu, eziğinden alırsın. Bak.
Ya Tahir çıkarmasana poşetten. Ya o olmaz Tahir ya.
Ha. Bakayım. Ha.
Ya hayır onu istemiyorum Tahir. Ya Tahir kocam olmaz. Ya Tahir sen seçme.
E kız, ben ömrü hayatım boyunca böyle rezillik görmedim. Bir de utanmadan almış getirmiş karıyı pazara.
Karım diye hazmetmiş, koynuna almış da pazara getirmiş çok mu? Dön haydi dön. Ne alacaksak alalım, bereketi kaçacak pazarın.
Ablam, iyi misin? Hadi.
Saniye. Laf sözü olur millete demeden küçükken de pazara getirmişsin he mi?
E kız vallahi bravo.
Ne etmişim, ne etmişim?
Aha. Tahir'le dul karısı işte orada. Bilmey miydin?
Oy yengesinin paşası. Sıfatını sevdim. Nefes almış da çıkmış meydanlara.
Lafı sözü size mi kaldı? Getiririm, getirmem. Siz kendi işinize bakın. Haydi, haydi. Haydi.